Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ithnani li mulhaqi ihranceme. İhranceme mulhak olanlar e, iki bab kalmıştı. E, otuz altı babtan ikinci iki bab. Niçindir? Li mulhaqi ihranceme. İhranceme mulhak olanlar içindir. Malum ihranceme neydi arkadaşlar? İhranceme rubai mezitlerdendir. Görelim ihrancemeyi. Ee, biz hani dedik ya rubai mezitlere mulhak olanlardan bir tanesi de nedir? Hangi baptır? İhranceme babıdır. Evet. Ee, şimdi iki bab var. Ee, şimdi bu iki bab da normalde hani e, bakılmış, çok da kullanılan bablardan değil. Bunu bilelim. E, İhranceme mulhak olan iki bab çokça kullanılan bablardan değil. Çok az kullanılan bablardandır. Tabii ki her ne kadar az kullanılıyorsa bunları, bu iki babı bilmekte yarar vardır. Sonuçta bunlar az da olsa önümüze çıkıyor metinlerde. Şimdi bu iki bab e, ihrancemeye benzediklerinden dolayı e, ihrancemeye ilhak edilmiş. Yani rubai mezitlerden addedilmiştir. Evet, el-babul evvelu ihranceme mulhak olanların, yani iki bab vardı. E, bu iki babın ilki, birinci babı nedir? İf'allele yef'allilu if'illalen mevzunuhu mevzunu, yani onun kalıbında olan ik'ansese yek'ansisu ik'insesen. Ve alametuhu bu babın alameti, yani ihranceme mulhak olan e, iki, iki babın birinci babı olduğunun alameti en yekune olmasıdır. Madihi mazisinin ale sitteti ahrufin altı harf üzerinde olmasıdır. Biziyadetil hemzeti, tabii ki altı harf üzerinde olacak ancak e, biziyadetil hemzeti fi evvelihi evvelinde hemzenin ziyade edilmesiyle, ilave edilmesiyle. Başka ve nuni beynel ayni ve lami, nun harfinin aynel fiil bir de lamül fiil olan sinin arasına ilave edilmesiyle. Son olarak ve harfin âkhara başka bir harf de ilave ediliyor. Min cinsi lami fi'lihi lamel fi'linin cinsinden bir harf ilave ediliyor. Nerede? Fi ahiri sonunda. Lamel fi'l burada nedir? Sindir. Ee, onun cinsinden bir harf daha ilave ediliyor. Yani ka'ise idir. Ka'ise evveline bir hemze, o aynel fi'l bir de lamel fi'l arasında bir nun, sonunda da bir sin. Yani sülasi mezitti tabii ki. Ancak e, ihranceme gibi o da e, rubai mezitlerden ne yapılmıştır? Addedilmiştir.
Şimdi ve binauhu, bu babın binası, anlamı, kuruluşu li mübalağati lazimi, laziminin mübalağası içindir. Yani burada lazimi var. Lazimi içindir ancak laziminin mübalağasını ifade ediyor. Mesela şimdi bunu ispat edecek. Li'ennehu çünkü yukalu deniliyor. Ka'aser raculu. Ka'ase, ka'ise de geliyor arkadaşlar. Ee, ka'aser raculu deniliyor. Ne zaman? İzâ harace sadruhu fil cümle. Yani e, ne zaman bu söz söyleniyor? İze ne zaman harace çıktığı zaman sadruhu o ad, raculun yani o kişinin e, göğsü çıktığı zaman fil cümle at çıktığı zaman. Adamın göğsü aç çıktığı zaman ne deniliyor? Ka'aser raculu denilir. Ve yukalu deniliyor ki ik'anseser raculu, ik'anseser raculu denilir. Ne zaman? İze ne zaman ki harece sadruhu, İze harece çıktığı zaman sadruhu göğsü çıktığı zaman bir de ve dehale zahruhu bir de sırtı girdiği zaman mübalağaten çokça girdiği zaman. Yani göğsü çokça dışarıya çıkıp sırtı içeriye girdiği zaman ne deniliyor? İk'anseser raculu deniliyor. Evet. Aslında bu bir e, tür hastalıktır. Yani adamın göğsü böyle bayağı e, öne doğru çıkıyor. Sırtı da içe, içeriye doğru dahil oluyor, giriyor. Evet. El-Babu Sani İhranca ve mulhak olanların ikinci babı nedir arkadaşlar? İf'alle yef'alni if'ille en. Bu vezindir. Mevzunuhu bunun mevzunu yani bunun dengi olan yani kalıbında olan islanka yaslanki islinkaen. Ve alametuhu bu babın alameti en yekune olmasıdır. Madihi mazisinin ale sitteti ahrufin. Altı harf üzerinde olmasıdır. Tabii ki biziyadetil hemzeti fi evvelihi. Bakın mesela selka ne yapılmış? Evvelinde bir hemze. Ondan sonra aynel fiil bir de lam-ı fiil arasında bir nun ilave edilmiş. Sonunda da sonunda da bir ya harfi ilave edilmiş. Ve istanka olmuş. Onu anlatıyor. Ve alametu en yekune madi'a ale sitteti ahrufin altı harf üzerinde olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi evveline başına bir hemzenin ziyade edilmesiyle ve nuni beynel ayni vel lami. Aynel fi'l bir de lam-ı fi'l arasında bir nun ilave ediliyor. Vel ya'i fi ahirihi. Sonuna da sonunda da bir ya ilave ediliyor. Tabii ki selqa, selqa ye idi. Normalde şu an sonunda bir ya yok, elif vardır. Ancak o elif ya'dan kalbedilmiş. Çünkü aslı İslamka ye, ye orada ya e, harekeli. Ondan önceki harf evet e, meftuh olduğundan dolayı ne olmuş? Ya elife kalb olunmuş. Ancak elif burada yani ya suretinde yazılmıştır.
Ve binauhu, bu babın binası if'alle yani istanka'nın binası anlamı lillazimi, lazimi içindir. Nahu ne gibi? İstanka Zeydun. Zeyd uzandı. Evet, lazimidir. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? otuz beş babı gördük. Yani sarfın, tasrifin otuz beş babını gördük. Şimdi burada fiili ilk önce sekiz yönden e, inceleyecek. E, daha sonra bu sefer yedi yönüne e, temas edecek. İlk önce fiilimizi işte salim, bir de salim olmayan, e, ondan sonra tabii ki bu salim işte mücerret ve da e, sülasi mezid, rubai mücerret, bir de rubai mezid şeklinde ne yapacak? Ek bilgi verecek burada. Yani burada fiille ilgili ne yapacak? E, ek bilgi, ek malumat verecek. Thumme aksamul fi'li semaniyetu. Yani aksamul fi'li, fiilin kısımları es-semaniyetu sekiz kısmı. Yani fiilin sekiz kısmı ile ilgili ne yapılacak? Burada bilgi verilecek. Thumme i'lem. Bundan sonra bil. Yani bu otuz beş babı bildikten sonra, gördükten sonra bil. Ennel fi'le muhakkak ki el fi'lel munhasira. O fiil ki sıkıştırılmış, sıkıştırılan, el munhasira sıkıştırılan, e, sıkıştırılmış. Fi hadil ebbabi, bu bablarda sıkıştırılan fiil, yani bu bablarda gördüğünüz o fiil diyor, İmme sülasiyyun mücerredun, ya sülasi mücerred salimun, ya sülasi mücerred salimdir. Zaten sülasi mücerredi gördük. Sülasi mücerred neydi arkadaşlar? Üç harfli olan fiilimizdir. Salim nedir? Salimi de e, göreceğiz arkadaşlar. Ne gibi salim? Nahvu kerume. Kerume gibi. Yani salim demek faul fiil. Aynen fiil bir de lamul fiilde harfi ille bulunmayan fiile denilir. Yani harfi ille elif, vav, ya e, fiilimizin birinci, ikinci ve üçüncü harfinde bulunmuyorsa bu fiile ne deniliyor? Salim deniliyor. Fiilimiz ya sülasi mücerred salimdir ve imme ya da sülasiyyun mücerredun, ya sülasi mücerreddir gayru salimin, ancak salim değildir. Ne gibi? Nahu vaade. Bakın burada fiilimizin ilk harfinde ne vardır? İllet harfi vardır. Dolayısıyla bu fiile sülasi mücerred ama salim olmayan. Evet, fiil ya sülasi mücerreddir, e, salimdir ve de sülasi mücerred gayrı salimdir. Ve imme ruba'iyyun mücerredun. Ya fiilimiz rubai mücerreddir, bir de salimun salimdir. Rubai mücerred dört harf üzerindedir. Bir de salimdir. Ne gibi? E, nahvu dahrece gibi. Bakın dahrece dört harflidir. Rubai mücerreddir. İçinde illet harfi yoktur. Ondan salimdir. Evet, emindir.
Ve imme ya da ruba'iyyun mucerredun, ya fiilimiz rubai mücerreddir ancak gayru salim. Bu sefer salim değildir. İçinde ne vardır? İllet harfi vardır. Nahune gibi yani illet harfi ve ta mudaaftır. Mesela ne gibi? Vesvese ve zelzele. Vesvese nedir? Dört harflidir ancak ne vardır? E, kendisinde illet harfi vardır. Çünkü vesvese kuruluş itibariyle dört harflidir ve e, kendisinde illet harfi vardır. Bakın vav vav. Zelzelede ise arkadaşlar mudaaf fiildir. Çünkü mudaafı da e, malum e, salim olmayan. Mudaaf nedir arkadaşlar? Bir fiilde aynı cinsten iki harf bulunuyorsa, bir fiilde aynı e, cinsten iki harf bulunuyorsa o fiile ne denilir? Mudaaf denilir. Bakın zelzele. Z, Z. Evet. Buna da e, salim olmayan fiil kategorisinde saymıştır. Evet, fiilimiz ya sülasi mücerrettir ya da salimdir e, ya da sülasi mücerret gayri salimdir. Rubai mücerret salim ve da rubai mücerret gayri salimdir. Ve imme ya da sülasiyyun mezidun fihi ya da sülasi mezidun fihi, yani üç harften fazladır. Salimun, bunun yanında salimdir. Nahune gibi ekreme, ekreme gibi. Ekreme nedir? Sülasiyyun mezidun fihi. Üç harften fazladır. Bir de salimdir. Yani asıl harflerinde ne yoktur arkadaşlar? Ee, illet harfleri yoktur. Çünkü karumeydi aslı. Karume. Evet. Karume daha sonra ne yapıldı? Bu elif ilave edildi. Ve imme veyahut da fiilimiz sülasiyyun mezidun fihi ya da fiilimiz sülasi mezittir. Yani üç harften fazladır. Ancak gayru salimin. Bu sefer salim değildir. Nahvune gibi ev'ade. Bakın bu ev'ade sülasi mezittir. Üç harften fazladır. Ancak salim değil. Neden? Çünkü kendisinde illet harfi vardır. Çünkü aslı neydi? Bu fiil ev'ade vaade idi. Daha sonra elif ne yapıldı? İlave edildi. Ev'ade şeklinde oldu. Ve imme ruba'iyyun mezidun fihi. Ya fiilimiz ruba'iydi, ruba'iyyun mezidun fihi. Yani dört harften fazladır. Bu salimun bir de salimdir. Dört harften fazladır. Yani rubai mezittir. Bir de salimdir. Nahvu tedahrece. Bakın dahreceydi. Ta ne yapıldı? Ziyade edildi, ilave edildi. Tedahrece oldu. Bu fiilimiz nedir? E, rubai mezittir, salimdir. Çünkü kendisinde ne yoktur? İllet harfi yoktur. Ve imme ruba'iyyun, ya fiilimiz ruba'iyyun, rubaidir, dört harflidir. Mezidun fihi, yani rubai mezittir ama gayru salimin. Bu sefer salim değildir. Nahune gibi tevesvese. Bakın aslı vesvese idi. Rubai mücerrettir. Ta ne yapıldı? İlave edildi. Rubai mezit oldu. Tevessese oldu. Ancak bu fiilimiz Rubai mezittir. Yani dört harften fazladır. Kendisinde ne vardır? İllet harfi bulunduğundan dolayı, çünkü aslı vesveseyidir. Aslında illet harfleri bulunduğundan dolayı buna rubai mezid gayru salim denilir. Ve yukalu denilir, deniliyor lihazil aksami, fiilimizin bu kısımlarına el aksamus semaniye, sekiz kısım denilir. Yani burada e, fiille ilgili, yani sıhhatiyle ilgili ne yapıldı? Yani sahih mi, yani salim mi, değil mi? Bunlarla ilgili e, malumat verdi. Tabii ki bu gördüğümüz babların tamamıyla ilgili malumat verdi. Malum fi, bu bablar ya sülasi mücerrettir, ya sülasi mezittir, ya rubai mücerret ve da rubai mezittir. İşte sülasi mücerretler, sülasi mezitler, rubai mücerret ve da rubai mezitler muhakkak ki ya salim ve da salim e, olmayanlar şeklinde yer almaktadırlar. Evet. Al aksamul fi'li seb'atu. Bu sefer fiili yedi e, kısım e, altında inceleyecek. Bu sefer fiilimizi e, sahih, mu'tel, ecvef, nakıs şeklinde e, ne yapacak? O konuyla ilgili malumat verecek. Yani fiil e, nasıl ki salim ve hatta salim olmayan şeklinde yer aldığı gibi aynı şekilde sahih, mu'tel, ecvef, nakıs, lefif e, şeklinde yer almaktadır. Bunlarla ilgili malumat verecek. Evet, ve alem bil ki enne kulle fi'lin, muhakkak ki enne muhakkak kulle fi'lin her fiil imme sahihun, ya sahihtir ya mu'teldir şeklinde devam edecek. Ya fiilimiz sahihtir. Ve şimdi sahih nedir? Sahihle ilgili malumat verecek. Ve huve sahih fiil ellezî öyle bir fiildir ki leyse yoktur fi mukabeleti faihi ve aynihi ve lamihi. Faul fiil, aynel fiil, lamül fiilinin mukabilinde, yani e, orada, yerlerinde yoktur. Ne yoktur? Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden bir harf yoktur. Yani sahih fiil, faul fiilinde, aynül fiilde, bir de lamül fiilin, fiil, fiilinde illet harfleri bulunmayandır. Bulunmayandır. Ve hiye, peki hani dedik ya faul fiil, aynül fiil, bir de lamül fiil fiilinde illet harfi olmayan fiile sahih fiil denilir. Peki illet harfleri, illet harfleri ne demek? Onu onları bizlere e, tanıtacak. Ve hiye bu illet harfleri el vavu vav'dur, vel ya'u ya'dır, vel elifu eliftir, vel hemzetu hemzedir, ve tad'ifu bir de tad'if yani e, şedde, şeddeli olmak. Mesela medde gibi. Evet.
Nahvu yani sahih fiilen ne örnek nasara mesela ketebe, celese, fetahe. Bakın bu nasara nedir? Sahih bir fiildir. Neden? Çünkü faul fiil. Aynı fiil bir de lamül fiilde ne yoktur? Vav yoktur, ya yoktur, elif, hemze, bir de tad'if yoktur. Evet. Demek ki yukarıdaki bablarımız dedi ki ya salim olacak ve da gayri salim olacak. Burada da her fiil ya sahih olacak, sahihi gördük ve imme mu'telun ve de mu'tel olacak. Peki mu'tel nedir? Mu'tel arkadaşlar sahihin zıttı. Ve huve bu mu'tel ellezî öyle bir fiildir ki yekunu oluyor fi mukabeleti faihi faul fiilinin mukabilinde, yani fail faul fiilinin yerinde oluyor. Ne oluyor? Harfun min hurufil illeti. Yani illet harflerinden bir harf oluyor. Yani ilk harfinde ne oluyor? Bir illet harfi bulunuyor. İşte buna ne deniliyor? Bu gibi fiillere e, ne deniliyor? Mu'tel deniliyor. Nahu ne gibi? Ve ade ve yesara. Bakın ve yani faul fiil vav'dur. Vav da nedir? İllet harflidir. Dolayısıyla bu e, fiile e, mu'tel denilmiştir. Ve yesara. Bakın yesara. Ya o da nedir? İllet harfidir. Malum illet harflerinden biri yaydı. Dolayısıyla bu gibi fiillere e, ne denilir? Mu'tel denilir. Ve imme ecvefu. Fiilimiz ya sahihtir ya mu'teldir ve de ecveftir. Ecvef nedir? Ecvef ortasında illet harfi bulunan fiildir. Ve huve bu ecvef ellezi öyle bir fiildir ki yekunu oluyor fi mukabeleti aynihi aynil fiilinin mukabilinde. Yani aynin fiilinin yerinde oluyor. Ne oluyor? Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden bir harf oluyor. Yani illet harfinden bir harf bulunuyor. Nahvu ne gibi? Kâle ve kâle. Kâle aslında arkadaşlar aslı kâvele idi. Kâvele. Vav harfini ne yapıyoruz? Elife kalbediyoruz. Kâle oldu. Kâle'nin as kâle'nin de aslı nedir? K, Y, L. Ya'yı ne yapıyoruz? Elife kalbediyoruz. Burada vav ve ya elife kalbediliyor. Neden? Çünkü ikisi harekeli. Ondan önceki harfin harekesi üstün olduğundan dolayı elife kalp olunuyorlar. Şimdi tabii ki e, mu'tellül fe var, mu'tellül ayn var. Evet, mu'tellül lem. Burada e, tabii ki bu kendince bir tarif getirmiş. E, neyse onları zaten detaylı bir şekilde göreceğiz ileriki kitaplarda. Şimdi e, mu'teli gördük, sahihi gördük, ecvefi gördük. Şimdi ve imme nakısun. Fiilimiz ve hatta nakıstır. Nakıs nedir arkadaşlar? Nakıs fiilin son harfinde yani lamul fiilinde illet harfi bulunan fiile nakıs deniliyor. Bir fiilimizin sonunda illet harflerinden bir harf varsa o fiil nedir?
Nakıstır. Ve huve bu nakıs ellezî öyle bir fiildir yekûnu oluyor fi mukabeleti lamihi lamül fi'linin mukabilinde, lamül fi'linin yerinde bulunuyor, oluyor. Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden bir harf oluyor. Nahvu ne gibi? Gaze ve rame. Mesela gaze aslı neydi? Gaze ve. Gaze ve idi. Vav ne yapıldı? Elife kalbedildi. Gaze oldu. Rame'nin aslı nedir? Rameye idi. Ya ne yapıldı? Elife kalbedildi. Bakın elif burada ya suretinde yazılmış. Evet. Mesela keve diyebilirsin. Keve. Ütüledi. Keve. Aslı neydi? Keveye. Şeve mesela. Tabii ki onlar e, lefiftir. Gerçi o lefiftir arkadaşlar. Lefif kısmına dahil oluyor. Şimdi gaze, rame, evet. E, şimdi ve imme lefifun fiilimiz ya nakıstır ve de lefiftir. Lefif kelime anlamı topluluk, ins, insan topluluğu gibi anlamlara gelmektedir. Yığınak anlamına gelmektedir. Ancak sarfta nedir? Sarf ilmindeki tanımı farklıdır. Lefif demek bir fiilde iki illet harfi bulunuyorsa o fiil lefiftir. Evet. Bir fiilde iki illet harfi bulunuyorsa o fiil nakıstır. İki harf yan yana yer alıyorsa buna lefiful makrun, e, ayrı ayrı biri faul fiilde, diğeri ise lamul fiilde bulunuyorsa o illet harfleri o zaman e, o fiile lefiful mefruk denilir. Şimdi göreceğiz. Ve imme lefifun fiilimiz ya lefiftir ve huve bu lefif ellezi öyle bir fiildir ki yekunu oluyor fihi kendisinde harfani min hurufil illeti. İllet harflerinden iki harf kendisinde e, bulunuyor. Evet. Ve huve bu lefif e, fiilimiz ala kısmeyn iki kısma ayrılıyor. Başta da söyledik. El-evvelu birincisi el-lefiful makrun. Bir lefifil makrun. Peki bu lefifil makrun nedir? Ve huve bu lefifil makrun ellezî öyle bir fiildir ki yekunu oluyor fi mukabeleti aynihi ve lamihi. Aynel fiilinin bir de lamül fiilinin mukabilinde yerinde oluyor. Harf ne oluyor? Harfani iki harf min hurufil illeti. İllet harflerinden iki harf bulunuyor. Evet. Nahu ne gibi? Tave. Bakın tave nedir? Lefifil makrundur. Çünkü kendisinde iki illet harfi e, bulunmaktadır. Ta ve. Aslı ta ve ye.
Ve bu iki illet harfi de yan yana e, bulunduklarından dolayı buna, bu fiile ne denilmiş? Lefifil e, makrun denilir. Mesela şeve, az önce verdiğimiz örnek şeveye, keve, keveye gibi fiiller nedir arkadaşlar? Lefifil makrundur. Ee, evet, lefif iki kısma ayrılır. Lefifil makrun, bir de lefifil mefruk. Mefruk az önce de tanımını kısaca yaptık. Yani kendisinde yine iki illet harfi bulunan e, fiil fiile denilir. Ancak burada lefifil mefrukta illet harfleri yan yana gelmemektedirler. Biri başta, diğeri ise sonda. Biri faul fiilde, diğeri ise lamul fiilde yer almaktadır. Lefiful mefruk ve huve bu lefifil mefruk ellezi öyle bir fiildir ki yekunu oluyor fi mukabeleti faihi ve lamihi. Faul fiilinde bir de lamul fiilinin mukabilinde yerinde oluyor. Ne oluyor? Harfani min hurufil illeti. Harfani iki harf min hurufil illeti. İllet harflerinden iki harf kendisinde e, bulunuyor. İşte bu tür bu gibi fiillere, bu tür fiillere lefifül mefruk deniliyor. Nahvu ne gibi? Vaka gibi. Bakın vaka. Aslı vakaye idi. Başında vav var, sonunda bir ya vardır. Tabii ki ya ne yapılmış? Elife kalbedilmiş e, ve vaka şeklinde olmuş. Evet. Lefiftir. Fiil misal lefiftir veyahut da mudaaftır. Mudaaf. Mudaaf e, başta e, girizgahta ifade ettik. E, bir fiilde aynı cinsten iki harfin bulunmasıdır. Ve huve bu mudaaf ellezi öyle bir fiildir ki yekunu oluyor. Aynuhu aynı fiili ve lamu lamul fiili oluyor. Ne oluyor? Min cinsin vahidin. Bir cinsten oluyor. İkisi aynı cinstendir. Nahvu ne gibi? Medde. Bakın medde. Peki bunun aslı neydi? Bakın asluhu m d d. Bakın aynı fiil. Bir de lamul fiil aynı aynı cinstendir. Peki nasıl medde oldu? Huzifet hasfedildi. Hareketu delil ule. Birinci dal harfinin harekesi hasfedildi. Ne oldu? Medde oldu. Medde oldu. Yani bu del harfi, birinci dal harfi sakin oldu. Thumme daha sonra udgimet bu dal idgam edildi. Fiddalis saniyeti. İkinci dal harfine idgam edildi. Medde oldu. Evet. M D D idi. Birinci dal harfi ne yapıldı? Birinci dal harfinin harekesi hasfedildi. Medde oldu. Tabii ki daha sonra birinci dal ikinci dala idgam edildi. Yani ona katıldı ve medde şeklinde oldu.
Vel idgam, şimdi idgamın e, üç kısmından söz edecek. E, evet arkadaşlar, burada kalalım. Şimdi bugün neyi gördük arkadaşlar? İhranceme mulhak olan iki babı gördük. Ondan sonra fiil, yani bu gördüğümüz bablarda yer alan fiiller ya sülasi mücerred salim, ya sülasi mücerred gayri salim, ya rubai mücerred salim ve rubai mezid, e, evet, sülasi mücerred salim, sülasi mücerred gayri salim, sülasi mezid salim, sülasi mezid gayri salim, rubai mücerred salim, rubai mücerred gayri salim şeklinde e, yer aldıklarını gördük. Bir de her fiil, yani genel anlamda fiille ilgili e, bir malumat verdi. Yani fiil e, yedi kısma ayırdı ikinci e, bölümde. Her fiilin sahih ve mu'tel, ecvef, nakıs, lefif, bir de mudaaf e, şeklinde yer aldığını beyan etti. Sahihi ne şekilde tarif etti? Sahih fiil kendisinde illet harfleri bulunmayan, bir de hemze, bir de tad'if, yani şeddeli olmayan fiil şeklinde tanıttı. Mu'tel fiili ise arkadaşlar e, e, faul fiil, yani ilk harfinde illet harfi bulunan fiildir. E, ecvef ise aynel fiilinde, yani orta harfinde illet harfi bulunan e, fiile denilmektedir. Nakıs fiil e, lamül fiilinde, yani son e, harfinde illet harfi bulunan e, fiildir. Gaze, rame gibi. Lefif ise iki kısma ayrılıyor. Lefif demek e, bir fiilde iki harfin bulun iki harf, iki illet harfinin bulunmasıdır. İki illet harfi yan yana geliyorsa o fiile lefifül makrun deniliyor. Ne gibi? Tave gibi. Şayet illet harfleri yan yana değilse o fiile, söz konusu fiile lefifil mefruk deniliyor. Ne gibi? Vaka gibi. Mudaaf nedir arkadaşlar? Mudaaf e, fiilin hem aynı fiili bir de lam-ı fiilinin aynı cinsten olmasıdır. Ne gibi? Medde gibi. Şimdi e, idgamda duralım. Son dersimiz idgam olsun. Kaldığımız yerden devam edeceğiz, Allah izin verirse. Şimdilik e, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.